Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videom e, bu, bugün Ankara'ya kar yağdı. E, kardan adam falan yapacağım. Böyle şimdi size onları göstereceğim. Şimdi kardan adamımıza başlayalım. Bak sen durdur videoyu. Ben devam edeyim. Buraya çekeceğiz. Şimdi durdur baba.
Hem konuş hem çek.
Başladık mı? Arkadaşlar şimdi kardan adamın kafasını koyuyoruz. Kardan adam bitti ama tek bitmeyen bir şey var. Havuç ve zeytinlerimiz. Şimdi onları da koyayım. Burun. Girmiyor. Ya videoyu durdur, koy, koyayım. Arkadaşlar şimdi kardan adamımız bitti. Yaptık her şeyini. Şimdi evde de bir tane daha bir şey yapacağım. Onu göstereceğim. Şimdi iyice bakın bir daha. Ver onu. Bu seneki ilk kardan adamım oldu bu. Çok güzel oldu. Şimdi evde bir tane daha bir şey göstereceğim. Sonra videomuzu kapatacağız. Hadi görüşürüz.